Yapay zeka, herkesin minimum çabayla benzersiz ve çekici görüntüler oluşturmasını mümkün kıldı. Yapay zeka tarafından oluşturulmuş görüntülerle denemeler yapmakla ilgileniyorsanız, yapay zeka tarafından oluşturulan ilk görüntünüzü nasıl oluşturacağınıza ilişkin adım adım bir kılavuzu burada bulabilirsiniz. Birinci adım, Midjourney Discord'a katılın. Adım 1, Discord'a katılın. Midjourney.com'a gidin, beta'ya katılı seçin veya doğrudan Midjourney Discord'a gidin. Midjourney Discord sunucusuna katılmadan önce bir Discord girişinizin olması gerekir. Adım 2, bir yeni başlayanlar kanalı bulun. Midjourney bot ile botu davet eden herhangi bir sunucuda bir yeni başlayanlar kanalı bulun. Resimler oluşturabilirsiniz. Botu nerede kullanacağınıza dair sunucunuzdaki talimatları arayın. İkinci adım, temel komutu öğrenin. Adım 3, temel komutu öğrenin. Bir komut kullanarak Discord'da Midjourney bot ile etkileşime geçin. Komutlar, görüntüler oluşturmak, varsayılan ayarları değiştirmek, kullanıcı bilgilerini izlemek ve diğer yardımcı görevleri gerçekleştirmek için kullanılır. Adım 4, İlk komutunuzu çalıştırın. Üçüncü adım, gerekirse yeniden kayıt yapın. Adım 5, gerekirse yeniden düzenleyin. Bir işi yeniden çalıştırmak için yeniden yuvarla düğmesine tıklayın. Bu durumda yeni bir görüntü ızgarası oluşturarak orijinal istemi yeniden çalıştırır. Dördüncü adım, varyasyonlar yapın. Adım 6, varyasyonlar oluşturmak için V düğmelerini tıklayın. Yükseltilmiş görüntünün bir varyasyonunu oluşturur ve 4 seçenekten oluşan yeni bir ızgara oluşturur. Beşinci adım, lüks görüntü sizin için en iyi varyasyonu seçin. Adım 7, görüntüyü yükselt. Seçilen görüntünün daha büyük bir sürümünü oluşturan ve daha fazla ayrıntı ekleyerek bir görüntüyü yükseltmek için U düğmelerini veya yükseltme düğmelerini tıklayın. Altıncı adım, resminizi kaydedin.
Adım 8. Resminizi kaydedin. Resmi tam boyutta açmak için üzerine tıklayın. Ve ardından sağa tıklayın ve resmi kaydeti seçin. Tebrikler, yapay zeka tarafından oluşturulmuş ilk resminizi oluşturdunuz. Bir sonraki videoda size resimlerinizi nasıl iyileştireceğinizi öğreteceğim.